Çocuğu mı var?
Bunun ablası var.
Ben oraya devlet baksın diye, devlet güvencesi altında diye veriyorum. Çocuğu görüyorum burada, yüzü gözü paramparçası. Çocuk her gün dövülüyor.
2 yaşındaki bebeği yurtta dövdüler. Yüzü gözü mosmor oldu. Tanınmayacak hale geldi.
Çocuğa ütü basmışlar bacakla.
Nerede?
Çocuk yurdunda, aynı yurt, aynı yurtta.
Aynı yurtta.
Korkunç iddiaların adresi İstanbul Göztepe'de bir devlet yurdu. Sevgiye ve korunmaya muhtaç çocukların sığındığı yer yani. Ama şimdi korkunç bir olayla anılıyor.
Melek henüz 2 yaşında ancak yurt görevlileri tarafından feci şekilde dövüldü. Periyodik olarak haftalar boyunca dayak atıldı kendisine. Ailesi böyle söylüyor. Zira minik Meleği ziyarete gittiklerinde söylediklerine göre eli yüzü kanlar içindeydi. Yüzünde yara ve darp izleri vardı ve bıraktıkları yurtta bu işkence diğer çocuklara da yapılıyordu. Neden dövmüşler?
Neden dövdüklerini söylemiyor. Düştü diyorlar sade. Sade düştü diyorlar. Dövdük mi? Suçunu söylerler mi?
Karısıyla kavga eden adam 2 yaşındaki kızı Meleği alıp bakması için annesine verdi. Babaanne Engin Çon da hastayım diyerek torununu İstanbul Göztepe'de bir devlet yurduna verdi.
Kolunda ısırık vardı.
Kolunda ısırık.
Evet.
İlgi yok yani çocukları. Atıyorlar yukarıya, aşağı inmek yok, güneş görmek yok çocuklar.
Şartlar nasıl?
Şartları nasıl olacak? Aynı öve yana gibi ya. Öve yana onlardan iyidir, iyi bakar ya.
Ailenin iddiasına göre minik kızın acı dolu günleri de bundan sonra başladı. 3 ay boyunca neredeyse her gün dayak yedi.
Çocuğu görüyorum burada, yüzü gözü paramparçası. Çocuk her gün dövülüyor. Böyle bir şey olur mu hiçbir zaman?
Her gün dövülmüş mü?
Ya her gün dövüyorlar yani. Çocukları her gün orada acı, ceva böyle her gün orada çocukları dövüyorlar yani.
Aile darp raporunu emniyete teslim etmiş.
Çağır kızım ha.
Şimdi de hukuksal mücadele başlatmaya hazırlanıyorlar.
Çocuğu mı var?
Bunun ablası var. Onu annenle büyüttü.